Yunanistan'da eski Dışişleri Bakan Yardımcısı Eflidis Çakalotos, Yanis Varoufakis'in görevinden istifa etmesinden sonra Maliye Bakanlığı'na atandı. Yunanistan'da dün yapılan referandum sonuçlarının açıklanmasının ardından Varoufakis, Başbakan Alexis Tsipras'ın müsakerelerde elini güçlendirmek için bakanlık görevinden ayrılma kararı almıştı. Siyasi konulara felsefi yaklaşım açısından ikimizin de bir konuda daha ortak yanı var. Bu da ikimiz de şu ana kadar böyle oldu ve nasıl olsa yine böyle olacak diye ortaya atılan geçersiz gerekçelerden nefret ediyoruz. Stresli ve endişeli olduğum gerçeğini saklayamam. Yunanistan tarihinin en kolay bir döneminde göreve başlamıyorum. Bu zor işi başaracak gerekli yeteneğe sahip olduğumu umut ediyorum. Varoufakis renkli kişiliği ve rahat tavırlarıyla müzakereler sırasında Avrupalı liderlerin ve kreditörlerin tepkisini çekiyordu akisin akşam saatlerinde Nikis sokağındaki makamından ayrılmasıyla birlikte Yunanistan'ın en tartışmalı ve en popüler maliye bakanının da dönemi sona erdi.